Kediye leğen alalım abi. Tamam mı? Kedi yok mu benim?
Evet.
Ee, kedinin adını ben şey verdim. Karamincuk. Karamüncü'ye kum alalım. Leğen içine o şimdi içgüdüsel olarak kazıyor onları. Çiçeğin dibini kazıyor. Sıçam, sıçmak istiyor hayvan. Anladın da?
Anladım.
Amına koyayım. Bu da var ya. Üşüyor amına koyduğuma bak. E, içgüdüsel olarak sıçmaya çalışıyor hayvan. <clears throat> Şey yapamıyor, anladın mı? E, sıçma yer arıyor da hayvan içgüdüsel. Bir tane de çatal ver abi bana. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abi ne için, abi ne için? Amına koyayım abi. Tövbe estağfurullah. Küfür etmeyecektik, ettik yine ağzımızdan kaçtı. Kusura bakma. Uzun parlament. Ee, bir de kısa parlament silindire başladık. Paramız da var bak. Arkasında para da var. Ee, yüz bin plakette on tane çeyrek. Yalan konuşmayalım şunun amına koyayım. on tane çeyrek ne? Büyük paralar kazanırsak beş tane çeyrek dağıtıyoruz. yüz bin plakette arkadaşlar. on kişiye iki yüz lira. beş kişiye çeyrek ama e, bu beş kişi oldu, üç kişi oldu. A D yetmiş atılacaksın şimdi kanaldan. <clears throat> Ama söz vermiyorum. on kişiye iki yüz lira garanti ama. yüz bin plakette. on kişiye iki yüz lira garanti. Bu beş olur, on olur, yirmi kişi olur, otuz kişi olur, elli kişi olur. elli kişi de on bin lira yapıyor zaten, sıkıntı yok. Ama yüz bin plaketi alalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Destekleyin kanalımızı. Ee, üç tane çeyrek dağıtırız. beş tane, on tane de dağıtabiliriz. Para kazancımıza bağlı. Şu an günlük para kazanıyız zaten sağlam. Ama daha büyük paralar kazanmamız lazım. Onun için destekleyin kanalı. Sponsor olun. Atalım A yetmiş seni bir yirmi dört saat bir çakalım seni. Gel bakayım buraya. Sensin salak, tamam mı? Seni bir otuz dakika attık. Ee, bu otuz kişi de olabilir arkadaşlar. yirmi kişi de olabilir. Para kazandıkça dağıtıyoruz zaten. Sıkıntı yok. Bak abi ne için, abi ne için parlament. Param yoktu değil mi benim? Parlament, uzun parlament. Param yoktu değil mi bugün? Parlament Night Blue. Parlament, parlament, parlament. İçi dolu. İçi dolu değil mi? Bak sigara içmeye almaya param yoktu değil mi benim? Kısa parlament Night Blue. Uzun parlament. Bak uzun parlament içiyordum ben. Gene döndük parlamente. Sıkıntı yok. Değil mi? Ee, YouTuber'uz değil mi biz? Yalan konuşmak bizde yok. Bes varsa var, yoksa yok.
Çay on beş lira. elli lira bağış verecektim. Vermeye gerek yok. Adamına göre ihtiyaç sahibine veriyor elli lira. Şu an param zaten yok. iki yüz lira param var burada. Arkadaş sağ olsun hemen parayı gönderdi. Yine sıkıntı yok. Yarın yine benim cebimde bin lira oldu, iki bin lira oldu. Yine sıkıntı yok. Ama sözüm var. Ee, on kişiye iki yüz lira dağıtıyoruz. yüz bin plakette. üç kişiye çeyrek, beş kişi de olabilir, on kişi de olabilir çeyrek. Altın dağıtıyoruz. Ama yüz bin plaket alalım. Abi bir şey. Ondan sonra bir milyon plakette de <clears throat> on tane çeyrek altın dağıtabilirim. yirmi tane, otuz tane de dağıtabilirim. Şanslı kişi kim olacak bakalım. Hadi bakalım. Şu an e, kanala en büyük destekleri verenler kazanacak. Ondan sonra şu da var. Belki yirmi otuz milyar dağıtarız. Belki on milyar da, belki iki milyar dağıtarız. Ne kadar kazanırsak fazlasını dağıtarız. Sıkıntı yok. Onun için destek verin. Kedimizin beş altı bin lira masrafı var. Onun da sponsor olun. Abi küllük verir misin? Bir şey ver bana işte. Ee, büyük paralar dönecek. iki yüz bin abone olursan abi inşallah. iki yüz değil Ergün. Argın. Ee, milyonlar olacağız. Bu akşam arkadaşın yanına gittim. Abi dedi hani rahatsız ediyor müdürler, patronlar. İyi dedim kardeşim, sıkıntı yok, ben müşterisiyim bu otelin dedim. Oradan da çekim gelecek. Aşağıda yerimi ayırttırdım kardeşim dedim. Benim her zaman yerim burada hazır olacak. Ben de parada yana sıkıntı yok arkadaşlar. Ne kadar kazanırsam o kadar dağıtarım. Sıkıntı yok. on kişiye iki bin lira sözüm var yüz bin plakette. O garanti, o dağıtabileceğim bir para. Ee, eyvallah. Ha, senin küllüğün abi, eyvallah. Abim küllüğünü verdi. Dün gece küllüğün birini kırdım. Şikayetimi de geri aldım komşu, alt komşudan. <clears throat> Ben biralarla karakola gidiyorum amına koyayım. Ada değil, kafa mı bulayım be de. Niye kafa bulayım? Ben içiyorum baba. Kime ne? Ben içiyorum. Karakola girdim. <laughs> Daşak mı geçiyor bize? Yo, niye daşak geçeyim? Ben içeyim baba. Ben içiyorum amına koyayım. Namazımı da kılayım, içeyim de. Hiç, kötü örnek ama. Cezaya müsait değilim zaten. Kafam zaten Allah bullak. Hastalıklarla, ambulanslarla boğuşayım. Sıkıntı yok. Ne söz verdiysek o. on kişiye I B A N'dan hemen nakit yüz bin plakette iki yüz lira dağıtıyoruz. beş tane çeyrek sözüm var. Ama çok büyük para kazanırsak beş tane çeyrek sözüm var. Yalan konuşmaya gerek yok. Ee, bu otuz elli çeyrek de olabiliyor yüz bin plakette. Gökdelen havai fişek patlatıyoruz yüz bin plaket aldığımızda. Bunu alırız zaten abi burada. Bir benim gece gündüz yayın yapmama bakar on gün. Veya yirmi gün. E, alacağımız kazanca bakar. Yani dağıtamazsak e, şu sözüm e, on kişiye iki yüz T L arkadaşlar dağıtıyoruz.
Abi bunun şekeri yok la, bir tane çay var şu an. <clears throat> Ben para dağıtayım da herkese. Ben önümde gelene geçene para dağıtayım. Ben para, parayı sevmeyeyim zaten. Ben günlük harcayayım abi. Çünkü tam üç milyar masrafım olmuş. Ben param olu olmaz. Bak anında diye bana çat bak. Benim sigara almaya param yoktu değil mi? Parlament değil mi bu? Bak. Bak bir paket sigara bitmiş. Kaç saatte bitmiş? iki yüz saatte bitmiş. Arkasında ne param var? Doğru mu? Bu ne abi? Uzun parlament. Bak parlament ha. Görüyor musun? Uzun parlament alıyor. Kısa varmış. Night Blue. Onu aldık. Bundan sonra Night Blue ve uzun parlament ve kısa parlament. Yanımda her zaman. Param var mı abi? Az önce param yoktu değil mi? Burada para var. Değil mi? Ben yalan konuşmam oğlum. Varsa var, yoksa yok. Yoktu bak. Sıkıntı yok. Ama düşenin dostu olmuyor, farkındayım. Ama ben para sevmiyorum. <clears throat> Yapacak bir şey yok. <clears throat> Yayın yükselmedi ama olsun. Hı, hemen yayını yenileyelim abi. <clears throat> Demek ki yayın yükselmi yükselmezse hemen düşürelim yayını.